Ne zor şeymiş namuslu olmak, ne zor şeymiş meğer. Bir gün Almanların pabucunu yalayan, ertesi gün İngilizlere takla atan, daha ertesi gün de Amerika'ya kuyruk sallayan soysuzlar gibi olmak istemedik. Yalnız ve yalnız bir tek milletin önünde secdeye vardık. O da kendi cefakâr milletimizdir. Meğer ne büyük günah işlemişiz. Kanunlu, kanunsuz baskılar altında ezile ezile pestile döndük. Bugünün itibarlı kişileri gibi kese doldurmadık, makam peşinde koşmadık. İç ve dış bankalara para yatırmadık. Han, apartman sahibi olmak, sağdan soldan vurmak ve milleti soyup kavurmak emellerine kapılmadık. Bütün bu kaygımızda kendimiz için hiçbir şey istemedik. Yalnız ve yalnız bu yurdun bütün yükünü omuzlarında taşıyan milyonlarca insanın derdine derman olacak yolları araştırmak istedik. Bu ne affedilmez suçmuş meğer. Neredeyse yoldan geçerken mide uşakları arkamızdan bağıracaklar. Görüyor musunuz şu haini? İlle de namuslu kalmak istiyor ve ahengimizi bozuyor. Çalmadan, çırpmadan, bize ekmeğimizi verenleri ezip bitirip, giydirenleri donsuz bırakmadan yaşamak istemek bu kadar suç, bu kadar mihnetsiz, hatta bu kadar tehlikeli mi olmalıydı? Namuslu olmak ne zor şeymiş meğer. Bereket, zora katlanmasını bilen bu millet de namuslu. Sabahattin Ali, Ali Baba Dergisi, 25 Kasım 1947.